Zulmün gerçeğe galip geldiği bir çağda her şeyin parayla satın alınabileceğine inanan zengin bir İsrailli kız yanında çalışan genç bir Filistinliyle dalga geçiyordu. Ama bilmediği bir şey vardı. Bu gencin sessizliğinin arkasında parayla ölçülemeyen bir onur, bir inanç saklıydı. Bu sadece bir karşılaşma değil, iki dünyanın çarpışmasıydı. Ve bu karşılaşma genç kızın hayatını kökten değiştirecekti. Hikayemiz Filistin'in Refah kentinde başlıyor. Adı Adem En-Neccar. Genç yaşına rağmen ağır sorumluluklar taşıyan bir delikanlı. Kur'an'a bağlı, inancıyla dimdik duran biri. Günlük yevmiyeyle çalışan, hasta annesine ve küçük kardeşlerine bakan bir oto tamircisi. Öte yanda İsrail'in varlıklı ailelerinden birine mensup Milya. Özel okullar, Avrupa seyahatleri, lüks arabalar. Ama tüm bu ihtişama rağmen kalbinde büyük bir boşluk taşıyor. Çünkü ne altın saraylar ne de sınırsız imkanlar gerçek huzuru verebiliyor. Bir gün ailesi Milya için özel bir Filistinli şoför aramaya başlar. Aracılar vasıtasıyla Adem'e ulaşılır. Adem önce teklifi reddeder ama tehdit açıktır: ya bizimle çalışırsın ya da aileni kaybedersin. Ailesini korumak için çaresiz kabul eder. İlk karşılaşma gergindir. Milya ona küçümseyerek bakar ama Adem başını eğmez, sessizdir ama gururludur. Her geçen gün Milya onun farklı biri olduğunu fark eder. Ne eziliyor ne de boyun eğiyor. Ve bir gün bir arıza sonrası ıssız bir bölgede mahsur kalırlar. Gece çöker, sessizlik ağırdır. Milya dayanamayıp sorar. Bana karşı kin duymuyor musun Adem? Ben bir İsrailliyim. Adem'in cevabı sarsıcıdır. Dinimiz bize öğretti ki kinle yol alınmaz. Biz nefretle kirlenmeyen bir mesaj taşıyoruz. O geceden sonra Milya'nın dünyası değişir. Gizlice araştırmalar yapar. Filistin'in gerçek yüzünü tanımaya başlar. Deir Yasin katliamını okur. Enkazlar arasında oynayan çocukların görüntüsünü izler, şok olur. Bir gece siyah kıyafetler giyip küçük bir camiye girer. Arkada oturur ve bir hocayı Kur'an okurken dinler. Ayetler yüreğine işler. Ders bitince yanına gider ve fısıldar. İslam hakkında daha çok şey öğrenmek istiyorum ama lütfen kimse duymasın. Gizlice İslam'ı kabul eder. Adını da değiştirir. Artık o Huda'dır. Ama bu yeni hayat kolay olmaz. İsrail istihbaratı Adem'in onu etkilediğinden şüphelenir. Adem'in evine baskın yapılır, gözaltına alınır. Annesi ve kardeşleriyle tehdit edilir. Ama en büyük sürpriz Milya'dan gelir. Adem, seninle evlenmek istiyorum. Hayatını paylaşmak istiyorum. Adem şaşkındır ama reddeder. Bizde evlilik Allah'ın önünde bir ahittir. Hevesle yapılmaz. Milya gözyaşları içinde yalvarır. Sadece bu toprakların bir parçası olmak istemektedir. Tam karar verilecekken İsrail güçleri evi kuşatır. Milya tek çıkış yolunu sunar.
Benimle evlen, seni ve aileni buradan kaçırayım. Adem mecburen kabul eder. Ailesiyle birlikte Refah'ta bir caminin yanındaki küçük odaya sığınırlar. Hiçbir maddi imkanları yoktur ama güçlü bir inançları vardır. Orada nikah kıyılır ve o anda Adem, Milya'nın çoktan Müslüman olduğunu öğrenir. Yeni bir hayat başlar. Adem küçük bir tamir atölyesi açar. Huda yetim çocuklara eğitim verir. Düşman olarak yetiştirilen bir kız mazlumların kardeşi olur ve Refah'ın karanlık sokaklarında bir ev umut ışığına dönüşür. Zaman aktı, izler kaldı. Adem hala mütevazı atölyesinde araçları tamir ediyor. Huda ise bir zamanlar yabancısı olduğu topraklarda artık yüzlerce çocuğun öğretmeni, bazılarınınsa anne yerine koyduğu biri oldu. Geçmişleri zordu. Ama onları asıl özel kılan o geçmişe rağmen umut etmeyi bırakmamış olmalarıydı. Zenginlik, güç, nefret, bunların hepsi gelip geçiciymiş. Ama bir inanç, bir duruş, işte onlar kalıcıydı. Bu hikaye bir gencin sessiz direnişiyle, bir kızın hakikati arayışıyla başladı ve iki kalbin karanlığın ortasında birbirini bulmasıyla tamamlandı. Ama aslında bu bir son değil, gerçek bir başlangıçtı.